Hepinize mutlu iyi akşamlar değerli izleyenler. Bugün sizlerle beraber Arjantin Hırvatistan maçı oynayacağız. Dilerseniz maça geçelim. Yarı finaldeyiz artık değerli izleyenler. Bir tarafta Arjantin Hırvatistan, diğer tarafta Fransa Fas maçı değerli izleyenler. Kazanan finale, kaybeden üçüncülük maçı oynamaya gidecek. İki takım arasında oynanılan maçlara baktığımız zaman değerli izleyenler, toplam sadece 5 maç var değerli izleyenler. İkisini Arjantin, ikisini Hırvatistan ve birini berabere bitirmişti. Geçtiğimiz Dünya Kupası'nda da karşı karşıya geldi bu ikili ve 3-0 Hırvatistan kazanmıştı değerli izleyenler gruplarda. Ondan önce 2014'te bir hazırlık karşılaşmasında Arjantin kazanmıştı. Ondan önce 1996'ya gidiyoruz değerli, pardon 2006'ya gidiyoruz değerli izleyenler ve yine hazırlık maçında 3-2 Hırvatistan kazanmıştı. Yine 98 ve 94 şeklinde. Ve 2022'deyiz. Katar'dayız. Yarı finaldeyiz değerli izleyenler. Olağanüstü bir maç bizleri bekliyor ve maça Alvarez'le Arjantin başlıyor. İki takıma da başarılar. Ben spikeriniz Batuhan Gülüç. Bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaktan gurur duyuyorum değerli izleyenler. Rodrigo de Paul sert müdahale. Otamendi geriye doğru. Emiliano Martinez. Tagliafico. Martinez. Nicolas Otamendi. Tagliafico. McAllister. Lisandro Martinez. Otamendi. Fernandez. Tagliafico. Pas yapıyor Arjantin. Rodrigo de Paul. Messi. Araya doğru Messi. Molina. Molina geliyor değerli izleyenler. Dışarıya Messi. Savunmada Kovacic. Bugün Acuna'yla Montiel sarı kart cezası değerli izleyenler. Arjantin'de Romero. Nicolas Otamendi. Tagliafico. Martinez. Tagliafico. Lisandro Martinez. Uzun oynadı. Molina'ya verdi pasını. Romero. Messi. Bıraktı pasını. Molina. Bir kez daha Messi. Araya doğru. Alvarez. Alvarez. Savunmada Lovren. Penaltı. Eline çarpan top penaltı. Messi topun başında değerli izleyenler. Messi. Messi geliyor. Gol de geliyor. Messi. Dakika 10.
Messi'nin golü değerli izleyenler. İşte burada. Messi dakika 10'da penaltı ağlarını buluşturuyor topu. Yarı finalde Arjantin 1-0 önde. Santra yapıyor Hırvatistan. Modric, Kovacic, Petkovic oradaydı. Molina. Molina geliyor. Molina bir çalım. Molina. Alvarez. Alvarez, Lovren. Yılların deneyimi, yılların tecrübesi. Petkovic. Ivan Perisic orada. Ivan Perisic, Hırvatistan pes etmeyen bir takım bu arada değerli izleyenler. Perisic. Geldi Perisic. Şut! Martinez. Bir kafa yine Martinez. Hırvatistan'ın ilk atağı, ilk tehlikeli geldi atak. Romero. Perisic'e çarptı. Touch. Molina, De Paul. Romero, Otamendi, Lisandro Martinez, Tagliafico, Alvarez, Tagliafico. Dakika 17 değerli izleyenler. Tagliafico bakıyor arkadaşın dağılımına. Şimdi yerden McAllister. McAllister bir çalım. McAllister, Tagliafico, McAllister uzaktan deniyor şansını Livakovic. İki maçta da 9 nokta ortalama olarak 9.5 oynadı Livakovic. Hem Japonya hem de Brezilya karşısında iki maçta da penaltılarla karşı kazandı Hırvatistan. İkisinde de Livakovic öne çıkan isimdi. Şüphesiz yaptığı kurtarışlarla turnuvanın favori kalecilerinden bir tanesi Bono ile beraber. O da Fas'ta çok iyi performans sergiliyor. Barisic. Barisic. Messi oradaydı. Touch. Messi ile Molina şu anda iyi tutuyorlar değerli izleyenler. Molina oradaydı. Perisic çok şık bir hareket. Kovacic orta. Arkaya doğru Juranovic. Juranovic. Pası yere Modric. Kovacic vuruyor Martinez. Juranovic de turnuvanın en iyi sağ beklerinden bir tanesi. O da aday değerli izleyenler. Messi. İyi yere doğru döndü. Tagliafico. McAllister. Tagliafico. Arjantin geliyor değerli izleyenler. Tagliafico. Çekti topu. Pasını aktardı. De Paul. Fernandez dışarıda.
Livakovic pasını verdi Barisic. Modric orada değerli izleyenler, pasını verdi. Kramaric geriye doğru. Lovren, Brozovic, Petkovic, Kovacic, iyi paslaşmalar. Modric. Ivan Perisic'le bir verkaç. Tekrar Perisic geldi aldı. Perisic, Romero, penaltı. Bir penaltı daha bu sefer Hırvatistan adına değerli izleyenler. İşte burada değerli izleyenler penaltı. Penaltıyı Petkovic kullanacak, değerli Kramaric kullanacak. Kramaric. Kramaric vuruyor top ağlarda. Kramaric. Harika bir gol değerli izleyenler. 1-1. İki takım da penaltıdan gol atıyor. 1-1 oldu. Rodrigo de Paul dakika 31'de geldi. Martinez, Otamendi, Romero, Molina, Romero, Messi geldi aldı o topu. Messi. Orta alana Fernandez, Molina, Romero, Rodrigo de Paul, Lisandro Martinez tek top oynadı. Tagliafico. Tagliafico bakıyor arkadaşlarına. McAllister geriye doğru. Martinez topa sahip olma %64'e %36. İnanılmaz bir fark var. İlk yarıda Molina. Messi geldi. Geriye doğru döndü. Romero, Messi. Bir kez daha Lionel Messi. Kendi gidiyor Messi. Araya doğru bıraktı Messi. Barisic. Perisic karşı atak şansı. Araya girdi Romero. Fernandez bir top kaybı daha. Otamendi. Martinez. McAllister. Bıraktı pasını Tagliafico. Araya doğru. Juranovic. Alvarez orada değerli izleyenler. Uzun bir pas Brozovic. Kramaric'e doğru. Kramaric topu tuttu. Tagliafico oradaydı. Orta geldi. Martinez.
Bu arada bir top kaybı değerli izleyenler. Araya doğru gelen bir top. Otamendi. Yılların tecrübesi izin vermedi pozisyona. Messi. De Paul. Molina. Alvarez. Messi. Oradaydı değerli izleyenler. Lovren. Barisic. Uzun bir pas ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. İlk yarı 1-1. Eşitlik bozulmadı. İkinci yarıya geçiyoruz değerli izleyenler. İlk yarı istatistiklerine baktığımız zaman %64'e %36'lık bir üstünlük var. Fakat iki takım da 5 şut çekmesine rağmen gol beklentisi iki katı fazla Hırvatistan'da değerli izleyenler, 0.9'a 1.8 değerli izleyenler. Kurtarışlarda ise 3 kurtarış var Arjantin'in. Livakovic'in ise 1 kurtarış var. Dilerseniz ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıya ve son 45 dakikaya Hırvatistan başlıyor. Başarılar diliyoruz. Eğer eşitlik bozulmazsa uzatmalara gidecek ve orada da bozulmazsa penaltılarda ilk finalisti görmüş olacağız değerli izleyenler. Tabii ki çok heyecanlı. Çeyrek finalde Ronaldo elendi, Neymar elendi, Harry Kane elendi değerli izleyenler. Bakalım neler olacak. Fernandes, iyi paslaşmalar. Modric. Araya doğru Petkovic. Petkovic hala oradaydı bu arada. Tagliafico girdi araya. Tagliafico Hollanda maçında çok eleştirildi. Oyuna girdikten sonra yaptığı hatalarla. Ivan Perisic araya doğru mu? Hayır. Kovacic tek toplar. Petkovic. Molina orada. Kovacic. Vurmadı. Kovacic. Korner. Martinez'in kurtarışı. Modric kullanacak değerli izleyenler. İyi yere doğru. Martinez'e geldi oraya. Tam zamanında Martinez. Tagliafico hemen kullandı. Messi'ye doğru. Messi. Messi geliyor, yanında Barisic var. Messi bir çalım. Messi. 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 Livakovic. Bitirebilirdi maçı Messi. Juranovic geldi. McAllister orada. Araya girdi. Fernandes. McAllister. Rodrigo de Paul. Livakovic. Çok zayıf vurdu de Paul. Çok. Messi hemen kullandı. McAllister. Messi'nin ortası. Kötü bir orta. Lovren. Araya doğru. Messi. Gelişine vurdu Lionel Messi. Livakovic'in rahat bir top.
Brozovic. Kovacic. İyi paslaşmalar. Ivan Perisic. Otamendi. Fernandez. Messi. Messi Molina'ya bıraktı. Fernandez şimdi bir kez daha Lionel Messi. Messi, Messi. Messi önüne aldı geliyor Messi. Sağına çekti Messi. Dakika 60 Lionel Messi. Turnuvadaki 7. golünü atıyor. Messi'nin golü. Baskı var değerli izleyenler, Kovacic. Messi orada. Alvarez. Alvarez. Messi ile paslaştı. Messi. Bakıyor arkadaşların dağılımına. Messi. Ters tarafa doğru. Tagliafico. Bir ortada ondan. De Paul'a doğru gelmedi. Kramaric uzaklaştırdı. Lisandro Martinez. Otamendi. Romero. Soldan sağa geldi. Arjantin derken top kaybı. Tek toplar. Kramaric, Petkovic. Perisic de yanında değerli izleyenler. Kramaric orada. Araya doğru Rodrigo de Paul. Martinez uzaklaştırıyor. Tagliafico. McAllister. Lisandro Martinez. Tagliafico. McAllister araya doğru. Alvarez için zor bir top. Lovren. Gvardiol onu Chelsea ve City yakından takip ediyor. Bu arada Messi. Top ona gelince tribünler coşuyor. Messi. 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 Livakovic. Maçı bitirmek istiyor Arjantin. Messi. McAllister orta. Gvardiol. Araya doğru. Juranovic. Modric. Uzun bir pas. Kafa. Tagliafico. McAllister geriye doğru. Martinez. Romero. Tagliafico. Fernandez. Fernandez. Tagliafico ve McAllister'da top. Pas geçmedi. Fernandez. McAllister. Messi geldi o top. Messi. Messi verdi pasını. Fernandez sağdan sola geldi yine. Arjantin, Tagliafico. Fernandez. İnanılmaz kötü vuruyor değerli izleyenler. Out.
Paredes, Di Maria ve Lautaro Martinez oyuna dahil olacak. McAllister, Alvarez ve oyundan çıkan bir diğer isim Fernandez. Az önce şutu çeken isimdi. Paredes de Hollanda maçında oyuna girmişti, hatırlayacaksınız. Olumlu bir performans sergiledi. Girdiği dakikalara baktığımız zaman Romero kafayla. Messi geldi o top. Messi. Şık bir çalım. De Paul araya doğru. Martinez. Baskı var. Brozovic oradan çıktı. Livaja da girdi oyuna değerli izleyenler bu arada. Kramaric. Kovacic. Barisic geldi. Offside. Çok kritik bir pozisyon. Son 12 dakikanın içindeyiz artık. Molina. Messi. De Paul. Molina geldi. Molina bıraktı. De Paul. Messi. Messi. Bir çalım daha Messi bıraktı pasını. Molina. Messi. Messi De Paul'a çarpıyor. Hatta De Paul'un eline çarpıyor değerli izleyenler ve faul. Gvardiol. Lovren. Brozovic. Boşluğu kapatmaya çalışıyor. Ters tarafta Juranovic bomboş. Tagliafico. Juranovic'den iyi bir çalım. Juranovic, Martinez orada. Bir kafa Modric. Out. Martinez. Tagliafico. Lisandro Martinez. Molina. Messi oradaydı, top kaybı. Perisic. Modric orada, sert bir müdahale değerli izleyenler. Kovacic son 5 dakika faul. Modric'in kritik bir yer. Hırvatistan için kritik bir dakika. Modric çok kötü vurdu. Modric kullandı. Molina. Romero. Otamendi. Tagliafico. Di Maria oradaydı, top kaybı. Juranovic. Lautaro Martinez, baskı devam ediyor. Brozovic tek toplar. Livaja, Kramaric, Perisic, Livaja, Martinez. Belki de bu kurtarış finali getirecek. Kaleci de geldi. İyi yere doğru değerli izleyenler, kafa ve Messi'nin önünde kaldı o top. Messi geliyor. Arjantin geliyor. Kale bomboş, Messi. De Paul orada. Kovacic, Molina, orta, Otamendi, De Paul, Di Maria, tek toplar, Lautaro Martinez ve Messi ile beraber geliyor Arjantin. Messi, Messi, bir çalım Messi, Messi direkten dönüyor. Di Maria bitirdi maçı.
Di Maria bitirdi maçı. 3-1. Arjantin finalde. Arjantin finalde. Bir diğer rakibi Fransa pastan gelecek rakibini bekliyor. İşte Arjantinliler görüntüsüne yedi değerli izleyenler. Messi direkten döndü Di Maria. Bomboş ağlara yuvarlıyor kafasıyla. Ve maç bitiyor değerli izleyenler. Arjantin finalde. Arjantin finalde. Olağanüstü bir son. Liba'ya atsa belki de uzatmalara götürecekti fakat Martinez takımını finale götürüyor değerli izleyenler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.